Selamun aleyküm dostlar. İmalı ayağınıza getirdik yine. 4 tane. Ya arkadaş bir dursana. Yerlerinde durmuyorlar. Arkadaşlar bir takım hazır anaç. Şu yan yana duranlar. Bunlar da dişili erkekli gibi duruyor. Arkadaşlar dişi erkek gibi duruyor dediklerimizde %100 emin olmadığımız için öyle söylüyoruz. %80-90 dişi erkek şu arka. Bunlar zaten hazır anaçlar, ensedeler. Hayvanların tepeleri, gülleri harika. Kasaları, masaları çok güzel. Kuyruk fareleri 10 numara. Abi iyisine hizmet etmek isteyen buyursun alsın. Dur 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 dur. Tabii ki de açılış serbest. Tabii ki de kaldığı yerde gidecek. Açılışı siz belirliyorsunuz. Kapanışı siz belirliyorsunuz. İyisine hizmet etmek isteyen varsa buyursun. Yerinde de durmuyorlar. İşlemeleri, mişlemeleri harika kuşların. Bak çok güzel işlemeleri var hayvanların. Öyle ben sağdan soldan insanlarla kuş alıp da %100 garanti satmıyorum. Ben öyle bir satıcı değilim. Yapanlara da saygı duyuyorum. Adam oradan alıyor. Ertesi gün diyor yavru yumurta garanti fırt fırt satıyor burada. Ben o kimsenin günahına girmem. Kimsenin içinde ahiretimi bozamam. Bir takım hazır eşli, bir takım da dişili erkekli gibi gözüküyor. Açılış serbest, kaldığı yerde gider. Kavga çıktı.